Evet arkadaşlar, nozul deneme.
Çek bak.
Kendi yapımımız nozul.
Taş, taşları göster, taşları. Yavaş, kirletme suyu, bir dakika dur. Bak. Şöyle göster usta. Bak. Bir de arkayı göster. Bak nasıl malzeme yapıyor.
Nozulun gücünü görüyorsunuz arkadaşlar.
Kaçlık motor usta bu?
Bir buçuk.
Bir göster motoru, millet kimse gülmesin ama ha.
Hem de bir buçuk inç motorla.
Kirlenirse başını kırarım.
Bir buçuk inç motorla.
Bana şurayı, şurayı şöyle bırakın. Usta bir gelir misin böyle?
Bir buçuk inç motorla arkadaşlar.
Çek ayağını, çek ayağını. Bak. Taşa bak. Abi kirletme, suyu kirletme, çek elini. Suyu kirletmeyin. Bir gösterelim herkese.
Ne varsa sömürüyor arkadaşlar.
Bak.
Helal sana be.
Ne varsa sömürüyor.
Evet, bunun bazı aparatları da var. Şöyle göstereyim.
Deseleri çekmek istiyorum.
Daha derinde tabi. Burada çekmeyebilir. Çok yüzey burası. Çek ayağını. Arkadaş kalkar mısın oradan?
Arkadaşım sen benim yerime geldin.
Suyun içinde olması lazım. Bu delikler suyun içinde kalması lazım. Şu anda çekmez böyle. Bak. Görüyor musun?
Taş var üzerinde taş.
Ya orada bir tarafını kaldım mı?
Öbür tarafta değil mi?
Ha, orası çok.
Öbür tarafta çalışıyorum usta. Mineral öbür tarafta aldım.
Şöyle göster usta bak. Komple suyun içinde olsa daha hızlı çeker bakın. Tabi bunun da aparatı var. Şöyle. Söküyoruz bunu. Taş girmesin diye bu şekilde bir aparat yapmışız. Evet. Malzememizi her türlü çekiyor bak. Taşa bak nasıl kaldırıyor.
İçine herhangi bir şey almıyor bak. Her türlü taşı alıyor.
Vakum sesini duyuyorsunuz mu arkadaşlar? Hortumun uzunluğuna bakayım.
yirmi metre hortum var içinde.
yirmi metre hortumla bir buçuk inç benzinli su motoruyla.
Şuraya bak.
yirmi metre hortum bir buçuk inç benzinli su motoruyla.
Bu var bunları.
Evet arkadaşlar, bu iş böyle yapılır. Herkese bol başarılar, bol nasipler.
Bir tane benim taşlarım var mı ya? Bunu mumya getirdim abi.